Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrardan Gönül Yolu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan birlikteyiz ve hep birlikte tabii ki de ne yapacağız? Bir türkü söyleyeceğiz. Bugün Mahzuni Şerif'i analım dedim. Umarım hoşunuza giden bir türkü olur. Ki zaten gönüllere aslında taht kurmuş bir türkü. Buyurun hep birlikte söyleyelim. Hiç lafı daha fazla uzatmadan. Hep birlikte işte gidiyorum, Çeşmi Siyahım diyelim. İşte gidiyorum çeşme siyahım. İşte gidiyorum çeşme siyahım. Önümüze dağlar dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Hayli dolaşayım yüce dağlarda, Haydi dolaşayım yüce dağlarda, dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum hey dost bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da. Bağladım canımı zülfün teline, bağladım canımı zülfün teline. Sen beni bıraktın hey dost elin diline, elin diline. Güldün mahzuninin hey dost bedbaht haline, Mervan'ın elinden ya dost parelense de. Güldün mahzuninin hey dost bedbaht haline, Mervan'ın elinden ya dost parelense de. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer bir like atarsanız seviniriz. Abone olun lütfen, zil seslerini açmayı unutmayın. Türkülerimizi kaçırmayın. Hoşça, dostça, sevgiyle, türkülerle türkü taldığında kalın. Allah'a